Yapay zeka sandığımızdan çok daha güçlü ve çok daha ilginç. İşte bilmen gereken yedi gerçek. Birincisi, yapay zeka insan beyninden ilham alır ama aynı şekilde çalışmaz. Sinir ağları daha basittir, yine de bazı görevlerde insanı rahatça geçebilir. İkincisi, A I milyonlarca veriyi sadece birkaç saniyede analiz edebilir. Bir insanın günlerce inceleyeceği bilgiyi anında işleyebilir. Bu yüzden tıp, finans ve güvenlik alanlarında devrim yaratıyor. Üçüncüsü, yapay zeka sadece hesap kitap yapmaz. Sanat üretebilir, müzik besteler, hikaye yazar, video oluşturur. Yaratıcılık artık sadece insanlara ait değil. Dördüncüsü, A I kendi kendine öğrenebilir. Makine öğrenmesi sayesinde zamanla daha doğru sonuçlar üretir. Hatta bazı modeller kendi hatalarından bile ders çıkarır. Beşincisi, her gün yapay zeka ile etkileşim halindeyiz. Google aramaları, YouTube önerileri, Instagram filtreleri, haritalar, çeviri uygulamaları. Hepsi A I kullanıyor. Altıncısı, otonom araçlar tamamen yapay zeka ile çalışır. Kameralar ve sensörlerle çevreyi analiz eder. Derin öğrenme modelleriyle kendi kararlarını verebilir. Ve yedincisi, yapay zeka güçlüdür ama her zaman kusursuz değildir. Yanlış verilerle eğitilirse çok büyük hatalar yapabilir. Bu yüzden etik, güvenlik ve kontrol mekanizmaları her zamankinden daha önemli. Yapay zeka gelecek değil, şu an burada ve dünyayı hızla değiştiriyor.